Mersin Ticaret ve Sanayi Odası yoğun geçen bir Mayıs ayını geride bıraktı. Bu dönemde eğitimlerden sektörlerin gelişimine yönelik çalışmalara kadar birçok alanda faaliyet gerçekleşti. Başkan Kızıltan Mersin Sanayi Sitesi'nde kentteki sanayi sitelerinin başkan ve yönetim kurulu üyeleriyle bir araya geldi. Mersin sanayicilerinin sorunlarını çözebilmek için birlik ve beraberlik içinde hareket edilmesi gerektiğini vurgulayan Kızıltan, sanayiciler tarafından talep edilen Mersin Sanayisini Geliştirme Platformu çalışmalarını hızlandıracaklarını ifade etti. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, eşi Sare Davutoğlu ve parti yöneticileriyle birlikte Mersin Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret etti. MTSO Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kızıltan, Meclis Başkanı Hamit İzol, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Hakan Sefa Çakır, Sayman Üye Cem Bucuge ve Yönetim Kurulu üyesi Halil Kürek'in ağırladığı Davutoğlu ve ekibiyle iş dünyasının siyasetten beklentileri konuşuldu. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği 78. Genel Kurulu elektronik ortamda gerçekleştirildi. Toplantıya Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kızıltan, Meclis Başkanı Hamit İzol'la MTSO'nun top delegeleri katıldı. Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kızıltan ve Meclis Başkanı Hamit İzol, göreve yeni seçilen Akdeniz İhracatçı Birliği Başkanlarını ziyaret etti. Kongo Cumhuriyeti Özel Ekonomik Bölgeleri Bakanı beraberindeki heyetle birlikte Mersin Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret etti. Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kızıltan ve Meclis Başkanı Hamit İzol'la bir araya gelen bakan, ardından düzenlenen ülke tanıtım toplantısında iş insanlarıyla buluştu. Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Avrupa Birliği Bilgi Merkezi, Avrupa Gençlik Yılı ve 9 Mayıs Avrupa Günü münasebetiyle üniversite ve meslek yüksekokulu öğrencilerine yönelik Synchro Game, Dijitalleşme, Endüstriyel Tasarım ve Tersine Mühendislik Uygulamaları Atölyesi programı gerçekleştirdi. Mersin Ticaret ve Sanayi Odası, Mersin Uluslararası Liman İşletmesi, Hürriyet Gazetesi, Akdeniz Belediyesi ve Mersin Deniz Ticaret Odası organizasyonunda Deniz Taşımacılığı Zirvesi Mersin programı düzenlendi. Deniz ticaretinin bugünkü durumunun değerlendirilip önümüzdeki süreçteki beklentilerin ele alındığı zirvede Mersin Ana Konteyner Limanı'nın gerekliliği bir kez daha vurgulandı.
Mersin Agropark Yönetim Kurulu Başkanı ve Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Hakan Sefa Çakır, Agropark Genel Müdürü Murat Hocagil ile birlikte Antalya'da Bitki Islahatçıları Birliği Günü dolayısıyla düzenlenen konferansa katılarak Agropark hakkında bilgi verdi. Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kızıltan, ay içinde katıldığı televizyon ve radyo programlarında oda çalışmalarını kamuoyuyla paylaşmayı, gündeme ilişkin değerlendirmeler yapmayı sürdürdü. Başkan Kızıltan, online ve yüz yüze toplantılarda komite üyeleriyle bir araya gelerek sektörlerin sorunlarını ve taleplerini dinledi. Kızıltan, Mayıs ayında firmalara moral ziyaretlerine de devam etti. Diyarbakır'a atanan Mersin Valisi Ali İhsan Su, düzenlenen veda gecesiyle uğurlandı. Nisan ayı meclis toplantısı, Meclis Başkanı Hamit İzol başkanlığında gerçekleştirildi. Mezitli Belediye Başkanı Neşet Tarhan'ın konuk olduğu toplantıda Tarhan, 8 yıllık süreçte Mezitli'de yürüttükleri çalışmalar hakkında bilgi vererek meclis üyelerinden gelen soruları yanıtladı. Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kızıltan, MÜSİAD Mersin Şubesi ev sahipliğinde düzenlenen Dünyanın Doğal Lojistik Merkezi Türkiye anatemalı istişare toplantısına katıldı. Toplantıda Mersin'in lojistik anlamda beklentileri masaya yatırıldı. Başkan Kızıltan, Mersin Sanayicileri ve İş İnsanları Derneği ile Çukurova Kalkınma Ajansı İşbirliği ile düzenlenen Aile Şirketlerinin Kurumsallaşması Projesi tanıtım ve eğitim toplantısına katıldı. Toplantıda aile şirketlerinin faaliyetlerini uzun soluklu sürdürmesi için neler yapılması gerektiğinin ipuçları verildi. Mersin Ticaret ve Sanayi Odası bünyesinde faaliyet gösteren Endüstriyel Tasarım ve KOBİ Danışmanlık Merkezi ay içinde İş Sağlığı ve Güvenliği Lojistik Mini MBA programı gibi üyelerine yönelik eğitimlerini sürdürdü. Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kızıltan bu yıl ilki düzenlenen Türk Mutfağı temalı Geleceğin Şefleri Meslek Liseleri Yemek Yarışması ödül törenine de katıldı. 28 Nolu Eğitim Hizmetleri Meslek Komitesi Meclis Üyesi Tamer Güner'in de eşlik ettiği törende Kızıltan, İl Milli Eğitim Müdürü ile birlikte tatlı kategorisinde birinci olan öğrencileri açıklayıp ödüllerini takdim etti. Başkan Kızıltan, Mersin Üniversitesi Rektörlüğü destekleri, Denizcilik Fakültesi ev sahipliğinde Mersin Deniz Ticaret Odası, Mersin Üniversitesi Kariyer Merkezi, Mersin Büyükşehir Belediyesi Kariyer Merkezi ve sektör temsilcilerinin desteğiyle düzenlenen Denizcilik Fakültesi Kariyer Günlerine katıldı.
2021 yılında açılan Mersin Akdeniz Özel Eğitim Anaokulu'nun birinci sene sonu etkinliğine de katılan Kızıltan, özel çocukları bu anlamlı günde yalnız bırakmadı. 28 Nolu Eğitim Hizmetleri Meslek Komitesi üyeleri ay içinde bir dizi temasta bulundu. Önce kentteki üniversitelerle diyaloglarını güçlendirmek adına Çağ Üniversitesi'ni ziyaret eden komite üyeleri, ardından Girişimci İş Kadınları Derneği üyeleriyle bir araya geldi. Pandemi nedeniyle sergilerine ara veren Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Sanat Galerisi ilk sergisini sanatseverlerle buluşturdu. Mersin Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümü öğretim üyesi Orçun Çadırcı'nın lisans ve yüksek lisans öğrencileriyle birlikte hazırladığı Karşılaşmalar isimli sergiye MTSO Meclis Başkanı Hamit İzol, Ressam Ahmet Yeşil, MTSO Genel Sekreteri Kadir Dölek'le çok sayıda sanatsever katıldı. Yönetim Kurulu Başkanı Ayhan Kızıltan bu yıl 20.si düzenlenecek olan Mersin Uluslararası Müzik Festivali tanıtım toplantısına katıldı. Mersin Ticaret ve Sanayi Odası. Mersin'in güçlü sesi.